iki bin dörtte ücra bir internet kafede G T A Vice City'yi ilk kez oynadığımda işte bu demiştim. Beni tamamen özgür bırakan bir oyun. O an ilk kez açık dünya oyunu deneyimlemenin verdiği heyecanla tüm oyunlar böyle olmalı dediğimi hatırlıyorum. Çünkü o zamana kadar sadece misafir olarak gittiğim evlerde Need for Speed iki ve birkaç spor oyunu deneyimleme şansı yakalamıştım. Bu oyunların bana hissettirdiği şey ise dijital çitlerle çevrilmiş haritaların verdiği sıkışmışlık hissiydi. Bana özgürce dolaşabileceğim şehirler ve devasa alanlar gerekliydi.
I got us some cannons in the trunk. Holy shit, where'd you get all this stuff?
Fakat seneler geçtikçe fark ettim ki oyunlardan beklediğim bu özgürlük hissiyatı temel arayışım değil, arayışımın zihnimde karşılık bulabilen bir yansımasıydı. Hitman World of Assassination oyununu deneyimlemem, tabularımı yıkmama ve beklentilerimi kafamda daha doğru konumlandırmama yardımcı oldu. E bu da dolayısıyla dikkatimi cezbeden oyunların sayısını arttırdı. Gördüm ki oyunlardan beklentim duysal ve zihinsel açıdan güçlü illüzyonlardı. Oyun oynamak escapist bir davranıştır. Dizi yahut film izlemeye göre bu escapizm hissiyatını çok güçlü yaşatabilir. Çünkü dizi ve filmlerde karakterlerle duygusal açıdan özdeşleşmek ve hayatlarımızda kurgu arasında bağlar kurmakla yetinirken oyunlarda karakterimizi komutlarımızla yönlendirir, yer yer kararlar verir ve bunların sonuçlarını deneyimleriz. Hitman World of Assassination oyunu işte bu kararlar verme ve sonuçlarını görme durumunu kendince yorumlayıp oyunun temel mekaniğine dönüştürmüş ve hikayenin bağlamından dolayı narratifin harmonik bir parçası haline getirmiş. Bu mekanik chapter'lara bölünmüş anlatının aktarıldığı her haritayı tekrar tekrar oynama isteği uyandırıyor. Bunu yaşadığımda şaşırarak fark ettim ki uzun seneler çizgisel oyunlar deneyimlese de göz bebeği hep açık dünya oyunları olan ben Hitman özelinde dijital çitlere tekrar tekrar dönüp duruyordum. Çünkü dediğim gibi özgürlük hissini sağlamakta temel unsur illüzyondur. Oyun size bir şey olduğunuzu söylüyor ve bunu desteklemek için tüm elementleriyle bir illüzyon kuruyor. Örneğin bölüm giriş ekranlarının briefing dosyası şeklinde olması chapter'lara bölünmüş anlatıyı bir arada tutmaya yararken herhangi iki chapter arasında dahi sizi Ajan kırk yedi karakteri içinde kalmaya zorluyor. Yani oyun, senaryo, narratif ve mekaniklerini güzel bir harmoni içinde tutarak illüzyonun devamlılığını koruyor. Siz de bu akışın içinde çitlerin varlığını unutup yanlarına dahi yanaşmıyorsunuz. İllüzyon başarılı.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Günümüzde açık dünya oyunları üretmek son derece çetrefilli bir iş. Çünkü illüzyonu kurmaya yarayan açık dünya unsuru eğer dinamikleri doğru yerleştirilmediyse illüzyonu kurmak bir yana dursun, açık dünyanızın oyuncular tarafından uçsuz bucaksız çöller gibi algılanmasına neden olabilir. İnsan beyni herhangi bir şeyi algılamaya çalışırken onu derecelendirmek için benzerleriyle ya da muadilleriyle ister istemez kıyaslamaya sokar. Yani bu noktada kıyaslanacağınız şirket Rockstar Games.
Artık açık dünyalardan o kadar büyük özgürlük bekleniyor ki çoğu zaman oyuncular bir karakteri bir düzlemde oynamaktan ziyade kendisini dijital düzlemlere aktarmayı talep ediyor. Bunu mümkün kılabilmek de etkileşime geçilebilen nesne, mekan ve N P C sayısını alabildiğini arttırmakla mümkün. Bu da büyük ekipler, büyük stüdyolar, harcanan milyonlarca dolar demek. Bu nedenle çizgisel anlatı ve open world tercihleri arasında kalındığında tahsis edilen bütçe ve zaman göz önünde bulundurulmalı. Örneğin Mafia dördün açık dünyayı terk edip çizgisel anlatıya dönmesini son derece yerinde buldum. Oyunun iyi ya da kötü olmasından bağımsız yalnızca bu tercihle alakalı bir düşünce bu. Çünkü stüdyonun sizi kendi kurduğu çizgisel anlatı içinde bir mafya olduğunuza ve bir mafya dünyasında yaşadığınıza ikna etmesi daha kolay olacak. Açık dünya oyunu olması durumundaysa yaşayan bir mafya evreni inşa etmeleri gerekecekti ve gerek maddi gerek iş gücü bakımından her tavizlerinde bu dünyanın inandırıcılığı ve hayat belirtileri azalacak, İçinde bulunduğunuz mafya roleplay'i giderek sıkıcı ve yetersiz hissettirmeye başlayacaktı. Dijital çitleri yok etmek, devasa ve bomboş bir harita inşa etmek de mümkün olmuyor. Keza günümüzde açılamayan her kapı, yerinde tepkiler veremeyen her N P C, illüzyonu kırıp bize o çitlerin dikenlerini daha da net hissettiriyor. Birbirinin aynı eventleri defalarca pompalayan gereksiz büyük ve kötü tasarlanmış açık dünyalar şirketlerin çok kez düştüğü pahalı hatalardan ibaret. Kurgusunu, mekaniğini ve anlatısını harmoni içinde tasarlamış oyunlarsa küçücük bütçelerle dahi varlık gösterebiliyorlar. Bunun sebebi çok açık. Kısıtlı süre ve bütçelerle at koşturur gibi her sene seri oyun üretimine zorlanan stüdyolar canhıraş bug'lı oyunlarını teslim tarihine yetiştirmeye çalışırken bağımsız oyun yapımcıları ve bazı güzide oyun firmaları işlerinde halen sanatsal kaygılar ve tutkularını barındırmaya çalışıyorlar. Oyunlar özelinde üreten ve tüketen taraflara ufak bir hatırlatma geçerek videoyu kapatabilirim sanırım. Oyunlardan beklentimin artan oyun deneyimimle beraber daha doğru konumlandığını söylemiştim. Fakat bu durumdaki tek etkili unsur bu değil. Gelişen teknolojiyle beraber hepimizin her şeyden beklentileri değişti. Örneğin artık bir futbol oyununun kariyer modunda kazandığınız parayı harcayabileceğiniz, yatırım yapabileceğiniz bazı unsurlar getirildi. Bunların hepsi kendinizi gerçek bir futbol yıldızı gibi hissedebilmeniz için. Oyunlar oyunculara küçük eğlenceler sunmanın çok ötesinde onlara kaçış yapabilecekleri ikincil bir hayat sunmaya başladı. İşte tam olarak bu nedenden dolayı da bilinçsiz yahut yaşı küçük olduğu için sömürülmeye açık olan kitleler oyun şirketleri tarafından istismar edilmeye başlandı. Artık simülasyon etkisini yaratmak için temel motivasyon asla oyun deneyiminizi geliştirmek değil. Günümüzde Grim Fandango gibi özgün bir deneyim yaratayım, yaratıcılığımı konuşturayım gayesiyle yapılmış oyunlara rastlamak çok zor.
Buenos días.
Bunun aksine yapımcılar kendiniz ve avatarınız arasında kuvvetli bir bağ oluşturup sandbox yapılar aracılığıyla oyun içi satın alımlara sırtını yaslamayı hedefliyor.
Oyunculuk bitti, sinema bitti gibi yer yer haklı olabilen çıkarımları çok fazla duyma sebebimiz de tam olarak bu. Sanat için araç olarak kullanıldığında bizi derinden etkileyen yahut direkt amaç olarak görülüp yaratıcı eğlenceler oluşturan bu eserlerin sanatçılar ya da usta film yönetmenleri veyahut oyun yapımcıları tarafından değil, simsarlar tarafından üretilmesi. Bu filmler için de geçerli günümüzde, oyunlar için de çok büyük bir bölüm için. Burada oyunculara düşen her sene aynı serinin makyajlanmış halini satın almak yerine gidip küçük oyun şirketlerine ve bağımsız yapımlara fırsat tanımak olabilir. Özellikle ülkemizde tüm eğlence sektörlerinde ücretler ateş pahası durumda, bunun farkındayım. Fakat bu videoda dikkat çekmek istediğim konu bu durumun da ötesinde. Sinema ve oyun sektöründeki kültürel yozlaşma, yani giderek seyrelen kaliteli yapımlar bir sabah uyandığımda tüketmeye değecek bir içerikle karşılaşamayacağım düşüncesini aşılıyor bana. Triple A oyun üretebilecek şirketler kaynaklarını Goblin'den hallice online oyunlarının skin tasarımlarına harcıyor. Ya tabii ki kim neye isterse ona harcar parasını. En nihayetinde bu arz talep meselesi. Lakin insan da sormadan edemiyor bu kadar kaka ve çiş hangi talebin arzı diye. Son cümleden sonra kaydı durdurmak zorunda kaldım. Çünkü bir üç dört dakika boyunca e, konunun çok dışına çıkarak içimi dökmüşüm. Sadece umarım tüketiciler en azından popüler kültür tüketimine eleştirel bir yaklaşım geliştirebilir de tekrar özgün ya da hiç yoktan temel gayesi kullanıcısını sömürmek olmayan içerikler tüketebiliriz diyerek finalleyeyim. Geri kalan şeyler içimde kalsın veyahut onları başka bir videoya dönüştüreyim. Teşekkür ederim antikalar dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.